Merhaba çocuklar. Ben Sakarya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Gelişim Merkezi Drama Öğretmeni. Sizleri ve sizlerle oyun oynamayı çok özledim. Ama bir süre daha evdeyiz. Peki biz evde oyun oynayamaz mıyız? Tabii ki oynayabiliriz. Sizin hayal gücünüze ve yaratıcılığınıza inanıyorum. Ama birkaç oyun önerisi de ben vermek istiyorum. İsterseniz başlayalım. Evet çocuklar, ilk olarak bir kutuyla başlamak istiyorum. Bu kutumuz bizim oyun kutumuz. Yani etkinlik kutusu da diyebiliriz aslında buna. Oyun kutusu, etkinlik kutusu ya da siz daha yaratıcı bir isim de bulabilirsiniz. Tercih sizin. Bu kutunun içine oynamak istediğimiz ailemizle ya da bireysel bütün oyunları yazıp atıyoruz. Ve daha sonrasında da oyun saatimizde ya da etkinlik zamanımız geldiğinde içini açıp karıştırıp içinden hangi oyunumuz çıkarsa onu oynuyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Ben de size birkaç oyun önereceğim ve bu oyunları kutumuzun içine atacağız. Evet, ilk oyunumuzu yazıyorum. Kaldırıyorum. İlk oyunumuz Sessiz Sinema Aile Bireyleri. Sessiz Sinema oyununu eminim hepiniz biliyorsunuzdur. Ama ben kısaca gene anlatmak istiyorum ve oyunumuzda da şöyle minik bir farklılık yapacağız. Sessiz Sinema oyunu belirli bir dakika verilerek herkesin seçeceği bir filmi karşısındaki grup, arkadaş, aile kim varsa ona o süre içinde hiç konuşmadan beden diliyle kelimeleri bölerek anlatmasıdır. Ama peki biz bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk önce oyunu kimlerle oynuyorsanız, ailenizden kimler varsa yanınızda onlara birer kağıt kalem veriyorsunuz. Ve ailenizden, akrabalarınızdan hepinizin tanıdığı iki kişiyi ayrı ayrı bu kağıtlara yazmasını istiyorsunuz. Yazılan kağıtları da bir kutunun içine koyuyorsunuz. Karışık olarak sırayla aile bireyleri çıkıyorlar. Ve 2 dakika içinde hangi akrabanın ismi yazıyorsa onu sadece hareketlerle anlatmaya çalışıyorlar. Emin olun çok eğlenceli ve komik görüntüler çıkıyor. Düşünsenize ailenizden biri sizi sessiz bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Bence çok eğlenceli ve deneyebilirsiniz. Bu oyunumuzu kutumuzun içine attım. Şimdi yazacağım etkinlikse benim çok keyif aldığım bir etkinlik ve çocuklarımla yapmayı da çok seviyorum. Hemen yazıyorum. Etkinliğimin adı Anılar. Peki bunun için ne yapacağız? Bunun için evimizdeki eski fotoğraf albümlerini şöyle bir karıştıracağız. O fotoğraf albümlerinden ailenize ait fotoğrafların kimler varsa içinde bularak akşam hepsinin ellerine veriyoruz.
Ve o resmi hangi zamanda, ne şekilde, nasıl bir günde çekindiğini anlatmasını istiyoruz ve böylelikle anılarımızı tazelemiş oluyoruz. Emin olun çok eğleneceksiniz. Küçüklük anılarınız çok hoşunuza gidecek. Attım kutumuza. Evet çocuklar, siz de böyle bir kutu yaparak içine bütün oyunlarınızı yazabilirsiniz. Ve aile bireylerinize de eskiden evde oynadıkları oyunları sorarak bu şekilde oyunlarla doldurup sonra da içinden tek tek seçerek hepsini her akşam ya da her gün belirlediğiniz bir saatte istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi size son bir küçük oyun yazacağım ve arkasından bitireceğim. Evet, oyunumuz geliyor. Oyunumuzun adı Evde Kal. Oyunumuz çok basit. Sadece iki kuralı var. Birinci kural evde kalmak. İkinci kuralsa evde kalmayan diğer kişileri de evde kalmaya ikna etmek ve mecbur olmadığımız sürece dışarı çıkmamak. Bu kurallara uyarsak bu oyunu tüm dünya kazanacak. Peki biz bunu başarabilir miyiz? Tabii ki başarırız. Çocuklar, evde kalıyoruz ve bu oyunu bütün arkadaşlarımızı davet edip videomuzu paylaşıyoruz. Sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyorum.